O babalarını kaybetmiş, dedelerini kaybetmiş, içinde Ebu Cehil de var. Onun oğlu İkrime henüz Müslüman olmamış ve avaneleri intikam almak niyetiyle hazmedemiyorlar. Bu niyetle babalarının hıncını, babalarının intikamını almak niyetiyle Ebu Sufyan henüz Müslüman olmamış. O gün ehli müşrikin başı iyiydi. Ebu Sufyan Efendimizin yanına gelerek savaş teklifinde bulundular. O zaman ticareti döndürmüş Ebu Sufyan büyük bir mal kervanını döndürmüş ve bu ticaret malını sermaye olarak bütün ehli müşrik Yahudilerin de desteğiyle ortaya koymuşlar. Büyük bir savaş tertip edecekler. Çünkü hınçlarını alacaklar. Bedir'deki o intikam, gönüllerinde yatan o intikam hırsı onları savaşa sevk etmişti. Ebu Sufyan ve hanımı başkumandan o zaman ehl-i müşriğin başında, hanımı Hind komutasında 15 kadın, 200 atlı, 300 develi, 700 adet zırhlı askeriyle toplam 3000 kişilik bir ordu kuruldu. Mekke'den yola düştüler Medine'ye doğru. Bu arada Mekke'de Abbas Efendimiz orada kalıyor. Efendimizin de emriyle sen orada kal, dolayısıyla bize haberler iletirsin diye Abbas Efendimizin orada kalmasını söylemişti. Hazreti Abbas Efendimiz müşriklerin 3000 kişilik orduyla Medine'ye geldiğini bir mektupla bildirdi. Mektubu getiren Efendimiz'i Medine'de bulamayınca Kuba tarafına doğru ilerledi. Tam o sırada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kuba'da mescitten dışarı çıkarken karşılaştı ve o mektubu getiren Efendimiz'e teslim etti. Efendimiz dedi ki bunu kimse duymasın. Efendimiz başkumandan. Öyle bir strateji var ki, öyle bir usul, öyle bir siyaset var ki savaşı hiçbir zaman böyle ortaya, olur ortaya söylemezdi. Gizli tutulsun demişti. Emir böyleydi. Fakat Medine'ye geldiklerinde haber duyulmuştu. Yahudiler tutuşmuş. Medine'de birkaç kabile vardı Yahudiler. Yahudi kabileleri. Onlar tutuşmuş. Tedbirler almaya başlamışlar. Fakat iş işten geçmişti. Artık İslam ordusu harekete geçecekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü bir rüya görmüştü. Rüyasında boğazlanmış bir öküz, kılıcının ağzında kırık bir gedik olduğunu ve elini zırhın içerisine koyduğunu gördü. Nasıl tevil ettiniz, nasıl yordunuz ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Öküzün boğazlanması ashabımdan bazılarının şehit olmasına, kılıcımdaki gedik açılması ehli beytimden birinin şehit olmasına, elimi zırhın içerisine koymam da Medine olarak tabir ettim buyurdular. Sonra Şehrin içerisinde artık bir cihat fermanı yayıldı. İslam ordusu kuruldu. Fakat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz büyüklerle, ashabın büyükleriyle istişare halinde. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki teklifi değerlendiriyor. Bir, kendi görüşü, Medine'de kalalım, şehirde müdafaa yapalım. Yani şehir içerisinde, şehri iyi bildiğimizden mahalle aralarında, sokak aralarında kafirleri, gelen gavuru orada daha aşağı edebiliriz, al aşağı edebiliriz diye düşünüyorlar. Fakat başka bir görüş geldi. Şehrin dışarısına girelim. Bedir'e katılamayan, o Bedir'in övgüsüne mazhar olamayan heyecanlı gençler. Dediler ki ya Resulallah, Medine dışarısına çıkalım, şehrin dışında taarruz, muaraza savaşı yapalım dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin bu sözünü dinledi. Kendi görüşünü değil sahabenin görüşünü aldı ve odasına çekildi. Efendimiz zırhını giyindi. Bu arada İslam ordusu hazırlanmış. Saf saf bekler iken Sa'd bin Muaz ve Useyd bin Hudayr Efendimiz şehir savaşı yapalım demişti. Hani hatırlarsanız bu görüşü benimsemedi, sahabenin görüşünü almıştı ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zırhını giydikten sonra Sa'd bin Muaz ve Üseyd bin Hudayr Efendimiz şehir savaşı yapalım dediği halde siz onun görüşünü almadınız, ısrar ettiniz. Efendimiz otağından çıktı, zırhını giyinmiş bir şekilde dedi ki ashab, ya Resulallah biz hata ettik, senin görüşünü tercih etmedik. Sen ne dersen o olsun. Anamız babamız sana feda olsun. Seni dinliyoruz ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir peygamber zırhını giyindikten sonra savaşmadıkça zırhını çıkarmaz buyurdu. Ben size ne dersem onu yapın. Haydi Allah'ın ismiyle gidin, sebat edin, sabredin, Allah'a dua edin, galip geleceksiniz dedi ve şehri dışarıdan muaraza edecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazını kıldırdıktan sonra 1000 kişilik ordu. Kaç kişi vardı? 3000 kişi. 3000 kişilik ordunun karşısına 1000 kişi yollara düştü. Medine'den hareket ettiler. Burası Medine'ye takriben 4-5 kilometre arkadaşlar. Cuma namazını kıldırdıktan sonra vekil olarak Abdullah İbni Ümmü Mektum Efendimiz'i oraya vekil olarak bıraktı. 1000 kişilik ordu ile Uhud'a doğru hareket ettiler. Fakat yolda münafıkların reisi İbn Selül 300 kişiyi peşine takarak Medine'ye geri döndü. Geriye kaç kişi kaldı? 700 kişi kaldı. Sonra 700 kişiyle beraber Uhud'a gelindi ve burada şehir müdafası yapılacak. Cihat için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık emri ferman buyurmuşlardı. Ve savaş başladı. Burada savaş kızıştı. Belki Uhud 15-20 dakikaya anlatılacak bir şey değildir. Ama burada şimdi biraz sonra ziyaret edeceğimiz Seyyid-i Şuhada Hazreti Hamza Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcası Abdullah bin Cahş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hala oğlu, kayınçosu, yani Zeynep binti Cahş'ın kardeşi burada. Burada Hanzala Efendimiz, burada Musab bin Umeyr. Rivayet değil, riayet eden müderris. Medine'ye ilk gönderilen Hazreti Musab ve burada savaş başladı. Cengaverler dönüyor. Hazreti Ali Efendimiz dönüyor ortalıkta. Burada biliyorsunuz Arap savaşlarında ilk önce mübareze yapılırdı. Yani mübareze karşılıklı atışmalar, sözlü atışmalar yapılırdı. Hazreti Ali Efendimiz çıkardı her zaman. Yine Uhud'da da kendini gösterdi Hazreti Ali Efendimiz. Çıktı, mübarezelerde karşısına çıkan ilk önce Talha bin Talha'yı alaşağı etti. Onun kellesini orada uçurdu. Sonra gelen bütün müşrikleri alaşağı etti. Tam 7 tane müşriği katletti Hazreti Ali Efendimiz. Ondan sonra savaş kızışınca müşrikler baktı ki Müslümanlar üzerimize geliyor. Korktular. Allah onların kalbine zaten bir korku vermişti arkadaşlar. İnananlar her zaman galip gelecekti. Uhud'da da galip gelecekti. Ama burada Allahu Teala Hazretleri onlar galip gelirken Müslümanları imtihana tabi tuttu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz orduyu o kadar güzel ayarlamıştı ki. Okumuş olduğum ayeti celilede de bakın muhteşem Uhud'u aslında özetliyor. Estağfirullah. Ve iz gadevte. Vaktaki Habibim sen bir ara çıkmıştın min ehlike. Sabahleyin ehlinden ayrılmıştın. Tübevvi'u el mekâide lil kital. Sen savaş için ordularını hazırlıyordun. Onları denetliyordun. Onları güzel bir şekilde yerleştiriyordun. Kimi nereye yerleştirmişti? Çok güzel yerleştirmişti. Şimdi karşımızda Ayneyn Tepesi var. Küçülmüş belki. Yıllardır böyle üstüne çıkıla korktular, dağılıyorlar. Tam bu ara Allah'ın imtihanı geldi. Abdullah bin Cübeyr komutasındaki o 50 okçu, ululuk, yücelik sizdedir. Hiçbir zaman gevşemeyeceğiz arkadaşlar. Uhud denince akla gelen birçok dersler vardır. İşte söz dinleyeceksin. Söz dinleyeceksin. Ne olursa olsun yerini bırakmayacaksın. Ey hocalar, ey talebeler, ey ihvan, ey cemaat, tekkeni bekle, bekle, ayrılma oradan. Cemaatini bekle, camini bekle. Orası Ayneyn Tepesi gibidir. İşte Ayneyn Tepesi'nde Abdullah bin Cübeyr komutasında 50 tane okçu bir anda böyle dağıldı. Abdullah bin Cübeyr yalvardı. Gitmeyin, yapmayın, Resulullah'ın sözünü çiğnemeyin dese de 50 okçu oradan birkaçı hariç diğerleri dağıldılar. Ve Abdullah bin Cübeyr orada ilk şehit olanlardan arkadaşlar. Rabbim ruhlarını şad eylesin. Şehadetlerini makbul eylesin. Bizlere de şefaatçi olsun. Sonra Sahabe hep bir ağızdan bana ver ya Resulallah dedi. Siz de arkadaşlar canlanın, heyecanlanın. Siz de 15 asır sonra Hazreti Resul-i Ekrem'in bana ver ya Resulallah diye aşkını ilan edin. Kaldırdı ellerini sahabe efendilerimiz. Bana ver ya Resulallah deyince birkaç kere tekrar etti. Ebu Ducane Efendimiz öne doğru geldi. Dedi ki ya Resulallah bu kılıcın hakkı nedir dedi. Efendimiz dedi ki ölünceye kadar, yıkılmayana kadar, bükülmeyene kadar savaşmaktır. Onu ben alabilir miyim ya Resulallah dedi. Ebu Dücane Efendimiz'e verdi. Ebu Dücane Efendimiz aldı, kafirlerin içerisine girdi. Şehit olana dek orada cenk eyledi. Uhud deyince akla birçok dersler gelir. Allahu Teala Hazretleri Uhud'un o manasını anlamayı bizlere nasip eylesin. Hazreti Hamza Efendimiz, evet. Gönüller kırılıyor, kalpler mahzun oluyor. Çünkü Hazreti Hamza Efendimizin şehadeti işler acısıydı. Onu mızrağı çok güzel atan henüz Müslüman olmamış ama ileride İslam hidayetiyle ortalığa meydan okuyacak Hazreti Vahşi gelecekti ve Hazreti Hamza'yı şehit edecekti. Etti. Yere yığıldıktan sonra Hazreti Hamza'yı öyle bırakmadılar. Ebu Sufyan'ın radıyallahu anh henüz Müslüman olmamış eşi Hint geldi, onun burnunu kesti, kulaklarını kesti, ciğerini söktü, dalağını söktü, böbreğini söktü ve ortalıkta dedi ki görün, Muhammed'in belini kırdım, Muhammed'in bacağını kırdım, İslam'ı yıktım. İslam düşmanları çalışıyordu. Evet, Uhud'da Bedir'in acısını almaya çalışıyorlardı ama Allah onlara bu kadar müsaade etti. Hazreti Hamza'dan sonra Abdullah bin Cübeyr, Musab bin Umeyr, Hanzala efendilerimiz şehit edilirken tam 70'e yakın burada şehit verdik arkadaşlar. Evet, şu anda burası şehit yuvası. Allah'ım Uhud şehitlerinin şefaatine bizleri nail eyle. Burası o kadar güzel bir yer ki Efendimiz her perşembe cumaya bağlayan gece buraya ziyarete gelirdi. Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimiz Rabbim şefaatine nail eylesin. Akşamları gelir cemaatiyle burada bu şehitlik makberesini ziyaret ederdi. Rabbim onların ruhlarını şad eylesin. Bizleri de bu ziyaretimizden haberdar eylesin. Uhud 15-20 dakikaya sığdırılamayacak kadar geniştir. Uhud'da alınacak birçok dersler vardır. Cenab-ı Hak o dersleri almayı bizlere nasip eylesin. Allah'ın aslanı, Resulünün aslanı burada şehit edildi. İlk müderris Musab bin Umeyr burada şehit edildi. Hanzala şehit edildi. İlk gece, zifaf gecesinde henüz daha guslünü dahi alamadan cihat fermanını duymuş, yollara düşmüş. Fakat Allah Resulü dedi ki onun cenazesini, onun naaşını gökte melekler yıkadı dedi. Subhanallah. Guslünü ona melekler aldırmıştı.